Cani dayı on yaşındaki yeğeni Amir'i annen gönderdi diyerek okul çıkışında arabasını almış. Hatay'da sürüklediği arazide darp etmiş, bayılınca da öldü sanarak beline kadar toprağa gömüp kaçmıştı. Üç gün sonra bulunan Amir iyileşti. Kabus gibi geçen o anları anlattı. Cani dayının da hiçbir şey olmamış gibi ekiplerle Amir'i aramaya çıktığı ortaya çıktı.
Kaçırdı, darp edip ölüme terk etti.
Ambulans acil!
Cani dayının arama çalışmalarına da katıldığı ortaya çıktı.
Ve hiçbir şey olmamış gibi amiri aramış.
on yaşındaki Amir'i Hatay'da o gün okuldan almaya gelen dayısıydı.
Kandırmış da baban annem beni yolladı.
Onu araziye götürüp darp etti, bayılınca da öldü sanıp kaçtı.
Bayıldığında da onu ölmüş sanmış. Yarı toprağa gömmüş ve kayalarla üstünü kapatmış.
Üç gün ekipler onu aradı. Bulunduğunda ise mucize eseri hayattaydı.
Yaşıyor, yaşıyor. Çok çabuk.
Cani dayı yakalanıp tutuklanırken Amir taburcu oldu ve kabus gibi geçen o üç günü anlattı.
Üç gün boyunca diyor gece gündüz yatmadım. Sürekli dua ettim Allah'a beni bulsunlar diye. Neden yaptığını hiçbir şekilde daha hiç bilmiyorlar.
Hatta o dayı Amir'i toprağa gömmüş, sonra da arama kurtarma çalışmalarına katılmıştı.
Çok şeytan biriyimiz. Ve hiçbir şey olmamış gibi amiri aramış.
Aile şimdi Amir'in yaralarını sarıyor. Tek bir istekleri var. O da cani dayının en ağır cezayı alması.